Arkadaşlar merhabalar. Sıla-i Rahim ömrü uzatır hadisi ve eski Hürriyet Gazetesi başyazarı Oktay Ekşi'nin bu hadise karşı yaptığı aykırı yorumunu ele almak istiyorum. Rahmetli Korkut Özal, rahmetli Turgut Özal'ın ölümünden sonra bin dokuz yüz doksan üçte Hürriyet Gazetesi'nde iki sayfalık röportajın bir köşesinde Peygamberimizden nakledilen akraba ziyareti demek olan Sıla-i Rahim'in ömrü uzattığını ifade etti. Ertesi gün Sayın Ekşi, Hürriyet Gazetesi baş köşesinde Sıla-i Rahim ömrü uzatırmış, böyle bir şey bilimsel olmadığından kabul edilemez diye başlayan köşe yazısında bu güzel peygamber hadisine tıpkı eski İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın yaptığı gibi peygamberimize saygısızlık gösterdi. İşte Allah'tan olacak ya, tam bu haberden iki gün sonra yine Hürriyet Gazetesi'nde Reuter ve Ajans Press'in kısa haberleri iç sayfada bir sütunda yayınlandı. Haberde aynen şöyle yazıyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bin dokuz yüz doksan üç yılında Methodist Hastanesi'nde bin üç yüz kalp hastası üzerinde yapılan bilimsel araştırmada akrabaları tarafından ziyaret edilen hastaların hiç ziyaretçisi olmayan hastalara oranla üç kat daha fazla yaşadıkları tespit edilmiştir. Allah'ın işini görüyorsunuz. Bu haberi görünce aslında yazılarını beğendiğim, muhalif, ciddi, kişilikli, donanımlı ve cesur, aynı zamanda Basın Konseyi Başkanı Sayın Ekşi'ye hemen uzunca bir mektup yazdım ve bu haberi de dikkatine sundum. Bu bin dokuz yüz doksan üç yılında oldu. Yazıma üç gün sonra düşüncelerinizden yararlanacağım diye bana antetli ve imzalı bir teşekkür mektubu gönderdi. Ancak bir türlü bu yazıyı büyük ihtimalle gurura kapılarak, kibire kapılarak köşesinde dile getiremedi. Bu arada yine Hürriyet'te Cuma günleri yazı yazan eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz'a bu olayı anlatan bir yazı yazıp mabalını kendisiyle paylaştığımı bildirdim.
Mahşer günü Allah Resulü'nün bana sen neden bu hadisimin doğruluğunu elinden geldiğince herkese duyurmadın diye bana kırgın olacağından endişe ettiğim için Oktay Ekşi ile aramızda geçen bu yazışmaları detayı ile Sayın Yılmaz'a aktardım. Ancak o da bu konuda maalesef bir şey yapmadı. Yine bu hadiseyi Altın Kemer isimli gazetemde yayınladım. Ayrıca Türkiye Dünyayı İnanç Turizmi ile Kucaklıyor başlıklı Turizm Gazetesi nokta com'da iki bin dörtte yayınlanan yazımda Peygamberimizin sıla-i rahim ömrü uzatır, yani akraba ziyareti ömrü uzatır hadisi bu anlamda sağlık turizmi ve inanç turizmini pekiştirmektedir diye ele aldım. Keza Facebook'ta tekrarladım. Ve her mecrada bu hadisin doğruluğunu dile getirmeye devam edeceğim. Çünkü bu benim üzerimde bir mabaldır. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.